Hepimiz tasarımlarımızı, hayallerimizi, anlatmak istediklerimizi doyurucu bir görsellik ile sunmak istiyoruz. Ve bunu en kısa sürede yapmak istiyoruz. Artık bu çağda kimsenin haftalarca bekleyecek sabrı yok. İşte beynimizde canlandırdığımız imajları hızlıca görsel bir sunum haline getirebilecek bir yazılım var artık. Üstelik bunu tatmin edici bir gerçekçilik ile yapıyor. Lumion bugün en çok gelecek vadeden 3 boyutlu görselleme yazılımları arasında. 2022 itibariyle Lumion 12 artık kullanımımızda. Gelin bu gelecek vadeden bu oyun gibi eğlenceli programı birlikte konuşalım. Bir yazar, mimar, eğitimci olarak tüm deneyimimi sizlerle paylaşmaya hazırım. Şimdiye dek pek çok kısa ders ile AutoCAD, Lumion, 3ds Max ve Render konuştuk. Fakat uzun bir zamandır A'dan Z'ye kapsamlı bir Lumion eğitimi hazırlamam için mesaj yağmuru altındayım. Artık hazır. Sıfırdan uzmanlık seviyesine 15 saatlik bir eğitim hazırladım. Bu ders mimarlar, peyzaj mimarları, iç mimarlar, mühendisler, tasarımcılar, sinemacılar ve meraklılar için. Önce Lumion arayüzüyle tanışacağız. Bilgisayarınızın Lumion'a uygunluk derecesini ölçeceğiz. Sonra ağaç, insan, araç, mobilya gibi objeler içeren Lumion'un ücretsiz dev kütüphanesini keşfedeceğiz. Kendi arazimizi özgürce yapabileceğiz. Dağlar, göller, vadiler, ovalar nasıl yapılır? Bunu konuşacağız. Google Map'ten faydalanarak dünyada istediğimiz bir ülkenin, istediğimiz bir şehrinin binalarını, denizlerini, köprülerini gerçek boyutlarında ücretsiz bir şekilde Lumion'a getireceğiz. Sonra Render'la tanışacağız. SketchUp'ta 3D Max'te hazırlamış olduğunuz modelleri Lumion'a nasıl çağırmamız gerektiğinin püf noktalarını konuşacağız. Materyal konusu önemli. Gerçek fotoğrafla ayırt edilemez taş, ahşap, beton, cam, metal, plastik malzemeler nasıl hazırlanır? Hazırlanırken nelere dikkat etmek gerekir? Bunları konuşacağız. Gökyüzü nasıl olmalı? Güneş, bulut, ay, yıldız, kuzey ışıklarının objelerle ilişkisi ne olmalı? Cevapları bu derste. Lumion'da gerçekçi, etkileyici renderlar nasıl alınır? Yüzlerce objeyi, mesela insan kalabalıklarını, dev ormanları, şehir mobilyalarını tek tıkla yerleştirmenin yollarını konuşacağız. Ve objeler nasıl hareketlendirilir? İnsan nasıl yürür? Otomobil nasıl gider? Kuş nasıl uçar? Araç ve yaya trafiği yaratmayı konuşacağız. Bırakın kalabalık şehirleri Lumion'un yapay zekası hareket ettirsin. Siz sadece komutu verin. Animasyon render nasıl alınır? Lumion ile nasıl film yapılır? Gün doğumu, gün batımı, ay hareketleri ve tüm göksel animasyonları konuşacağız. Mükemmel render'ın sırlarını, püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. Lumion'da layer'lar ile, gruplama ile nasıl kolay çalışılır ona bakacağız. En zor aydınlatma tekniği olan kapalı mekanda suni ışıklarla, spot ışıklarla nasıl render alınır? Gerçekçi iç mekanlar nasıl yaratılır? Lumion'da kesit alma, ölçme ve Lumion 11'de gelen ortografik dik bakış ile cephe ve kesit çizimleri.
Panoramik yani 360 derece render nasıl alınır? Photoshop'u renderlarımızda nasıl kullanırız ve Photoshop'a uygun render almak için hangi ayarlar yapılır? Bunları konuşacağız. Ücretsiz indirilebilir hazır render ayarlarım var. Sizler için iç mekan, dış mekan, kar sahnesi, gece gibi farklı ışık koşullarına uygun sahneler hazırladım. Dar teslim süresi olan, acelesi olan kullanıcılar için ideal. Ve final. Daha ne kadar gelişebilirim? Bu dersleri bitirip belirli bir bakışa sahip oldunuz. Peki kendinizi görsel sanatlarda daha ne kadar eğitebilirsiniz? Konuşalım mı? En önemlisi tüm bu dersler boyunca size gösterdiğim notları, dosyaları, projeleri, belgeleri cömertçe paylaşıyorum. Hepsini indirip saklayabilirsiniz. A'dan Z'ye Lumion eğitimi için en kapsamlı Türkçe kaynak burası. Gelin çalışalım. B harfinde sizleri bekliyor olacağım.